Kilo vermek sadece daha az yemek değildir. Aslında önemli olan hangi gıdaları neyle birlikte tükettiğinizdir. Örneğin sabah kahvaltısında yumurta ve avokado kombinasyonu vücudunuz üzerinde büyük değişiklikler yapabilir. Avokadonun sağlıklı yağları kan şekeri seviyenizi dengede tutar ve bu sayede vücudunuz yağ yakma moduna geçer. Bu ikili enerjinizi de uzun süre sabit tutar. Böylece 2 saat sonra açlık hissiyle karşılaşmazsınız. Yumurtanın sarısındaki kolin karaciğerin düzgün çalışması için hayati öneme sahiptir. Avokado ise metabolizmayı destekleyen tekli doymamış yağlar açısından zengindir. Bu kombinasyon yağ metabolizmasını ve karaciğer fonksiyonlarını desteklerken aynı zamanda düşük inflamasyon seviyelerine de katkı sağlar. Avokadonun sağladığı yağlar yumurtadaki A, D, E ve K vitaminlerinin emilimini artırır. Böylece yediğiniz gıdalardan daha fazla fayda sağlarsınız. Bu nedenle bu kombinasyon daha iyi odaklanma, zihinsel performans, göz sağlığı ve cilt kalitesiyle ilişkilendirilir. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için de faydalıdır. Sonuç olarak bu iş bir diyet meselesi değil, biyolojinizi anlamak ve onunla işbirliği yapmaktır. Doğru gıda kombinasyonları sağlığınızı desteklemek için sayılardan çok daha etkili olabilir.